Bitcoin tarafında her gün yeni A T H'lar görüyoruz. E T F firmaları devasa alımlara devam ediyorlar. Bitcoin dominans yükseliyor. Ama bütün altcoin'ler aynı şekilde yükselmiyorlar. Özellikle altcoin'lere çok fazla para girişi yok. Sadece hikayesi olan belli altcoin'ler yükselecek. Ben de bu videoda her zamanki gibi sizlere Bitcoin'i, Ethereum'u, hikayesi olan coin'lerden bir iki tanesinin detaylı analizini yapacağım. Ayrıca E T F firmalarından konuşacağız. Vadeli ve spot tarafta gerçekleşen işlemlerden, son dört saatte gerçekleşen hacim akışından ve likidasyon seviyelerinden konuşacağız. Ama sizlerden ricam videonun altına gelip videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız ve aşağı bir yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Dostlar, E T F firmaları alımlarına devam ediyorlar. Bitcoin fiyatına bakmadan almaya devam ediyorlar. Sadece dün sekiz yüz otuz milyon dolarlık alım geldi. Muhtemelen bugün de aynı oranda belki de daha büyük bir alım gelmiş olabilir. Çünkü Bitcoin fiyatı doksan beş bin dolar direncine kadar geldi. Her gün yeni A T H yapıyoruz. E T F firmaları bu şekilde almaya devam ettiği sürece bence Bitcoin tarafında yükselişler devam edecek. Hafta sonu E T F firmaları alım yapamıyor. O yüzden hafta sonu Bitcoin dominans belki biraz gevşerse hikayesi olan altcoin'lere para akışı olabilir. Ayrıca önümüzdeki hafta alımlara devam ederlerse bu hafta değil muhtemelen önümüzdeki hafta bence yüz bin doları görebiliriz. yüz bin dolar çok kritik bir seviye biliyorsunuz. Bence Bitcoin'de önümüzdeki hafta yüz bin dolar gelebilir. Vadeli ve spot tarafta gerçekleşen işlemlere baktığım zaman aşağıdaki indikatör spot tarafta açılan işlemleri gösteriyor. Bu grafik ne kadar yükseliyorsa spot tarafta Bitcoin'e işlem o kadar artıyordur ve bu indikatör sürekli yükseliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz spot tarafta açılan işlemler sadece alım yönlüdür. Eğer işlem açılıyorsa birileri Bitcoin alıyordur. Bu da zaten bizlere yükselişin ne kadar güvenilir olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Son dört saatte kriptolarda gerçekleşen hacim akışına baktığım zaman nakite geçen neredeyse hiç kimse yok. Sadece dışarıdan para girişi var ve bu para öncelikle Bitcoin'e, daha sonra Ethereum'a, daha sonra Doge'ye, Pepe'ye, A D A'ya, Solana'ya sırasıyla giriyor arkadaşlar. Likidasyon seviyelerini incelediğim zaman doksan üç bin beş yüz dolar aşağıda likidasyon bölgesi. Burası artık önemli bir alım bölgesi oldu arkadaşlar. Burası destek olarak çalışabilir. Buranın altında doksan iki bin dolar ve doksan bir bin dolar var. Yukarıda ise doksan beş bin beş yüz dolar önemli bir direnç konumunda. Dünkü videomu izlemeyen arkadaşlar mutlaka izlesin. Daha dün videomu yaparken M A C D indikatörü dört saatlikte daha yeni boğa sinyali vermişti. Zaten o saatten beri sert yükselişimize devam ediyoruz. Son on iki saattir de Bitcoin tarafında üç tane ard arda sert yükseliş mumu yaktık arkadaşlar. Bu mum formasyonunun adı da üç beyaz asker. Genellikle üç tane ard arda bu mumdan geldikten sonra fiyatlar yükselişine devam ediyor. Ve Bitcoin fiyatına şu anda baktığım zaman muhtemelen yükseliş devam edecek arkadaşlar. Çünkü buralarda zaten önemli bir direnç kalmadı. Saatlik grafikte dün sizlere gösterdiğim yükselen trend burada aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Eğer fiyat yükselen trend desteğine gelirse buradan yine alım deneyebilirsiniz. Çünkü Bitcoin fiyatı öyle bir yerde ki E T F firmaları Bitcoin her düştüğünde daha sert alım yapıyorlar ve yeni bir A T H geliyor. Şu anda bir önceki tepe noktası destek olarak doksan üç bin beş yüz dolar olarak görünüyor ve ayrıca buradaki yükselen trend desteğini de destek olarak kabul edebilirsiniz. Bitcoin'de haftalık ve günlükte tarihin en yüksek kapanışlarını yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Günlük grafikte çok sert yükseliş var. Bir de günlük grafikte şöyle bir şey var arkadaşlar, görmenizi istiyorum. Bakın Bitcoin tarafında sert yükseliş yaşıyoruz. Daha sonra üç dört gün akümülasyon yaşıyoruz ve ardından bir daha sert yükseliş geliyor. Şimdi burada sert yükseliş gördük ve şurada bir akümülasyon bölgesi oldu. Bakın arkadaşlar, tam olarak burada fiyatlar bir aşağı bir yukarı hareket etti ve son iki gündür yeniden sert yükselişe geçmeye başladık. Şimdi Bitcoin muhtemelen yeniden yükselişine devam edecek ve belki de yüz bin dolar bölgesinde yine akümülasyona başlayacak arkadaşlar. Daha sonra yüz bini kırarsak zaten belki de psikolojik olarak çok daha büyük yükselişler yapabileceğiz. Ethereum grafiğine geçmeden önce Bitcoin dominasyonundan bahsetmek istiyorum. Saatlik grafikte özellikle Bitcoin dominasyonu çok sert yükseliyor arkadaşlar. Dominasyon yükseldikçe altcoin'lere para akışı azalıyor demektir. Dışarıdan giren bütün para Bitcoin'e gidiyor çünkü. Eğer bu grafik yükselişine devam ederse bakın önceki tepe noktaları altmış bir yirmi bir ve altmış bir kırk bölgeleri, fiyat buraya kadar yükselip buralarda bir dirençle karşılaşırsa hafta sonu altcoin'lere para akışı olabilir. Dominasyon ne zaman düşmeye başlarsa altcoin'lere para akışı o zaman oluyor arkadaşlar. O yüzden özellikle altcoin yatırımcıysanız bu grafiği çok iyi ezberlemeniz lazım. Bu grafik düşüşe geçtiğinde altcoin'ler, özellikle hikayesi olan altcoin'ler yükselişini mutlaka yapacaktır. Ethereum dominasyondan dolayı çok sert yükselişler yapmadı ama dört saatlik grafikte üç bin dolar çok önemli bir destek konumunda. Ethereum zaten genel olarak iki bin dört yüzden rally başlatmıştı. Bu rally'nin ardından şu anda yeniden akümülasyon sürecini yaşıyoruz. Sadece yukarı doğru sert bir kırılım gelmedi. Bu kırılımın gelmesi için de Bitcoin'in sahneden inmesi lazım arkadaşlar. Bitcoin sahneden indiğinde, E T F firmaları daha az alım yaptığında ama Bitcoin fiyatı yine yüksek kalması lazım tabii ki. O zaman altcoin'lere para akışı olacak. İlk önce zaten Solana, Ethereum ve bazı major coin'ler yükselmeye başlayacak. Saatlik grafikte ise Ethereum'u bu yükselen trend üzerinde takip edebilirsiniz. Gri bölgeden ufak da olsa bir alım yapıp fiyatı sarı bölgeye kadar, turuncu bölgeye kadar taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Dogecoin'de saatlik grafikte çanak formasyonu var. Bu çanak formasyonunun ardından şimdi yeniden kulp yapılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu formasyonu sıfır otuz sekiz dolar bölgesi önemli bir destek konumunda. Eğer buradan destek alırsak yukarı doğru yeniden kırk bir nokta elli bölgesini hedefleyeceğiz. Eğer kırk bir elli geçilirse zaten Doge yeniden agresif bir yükseliş yapabilir. Dostlar, Telegram'da on bir bin altı yüz doksan kişi olduk. Bitcoin ile ilgili son gelişmeleri, altcoin ile ilgili teknik analizleri, son dakika haberlerini ve benim girdiğim işlemleri buradan takip edebilirsiniz. Ayrıca benim kripto kampı V I P işlem kanalım var. Buraya da girmek tamamen ücretsiz. Eğer piyasayı takip edemiyorsanız, analizlerden anlayamıyorsanız gelip burada benim girdiğim işlemleri kopyalayıp kendiniz de işleme girebilirsiniz. Tek yapmanız gereken videonun altına gelip buradaki linklerden kanallarıma katılmak. Ayrıca ömür boyu indirimli link ile M E X C borsasına kayıt olmak, işlemlerinizi orada yapmak. Daha sonra bana mesaj atarsanız ben zaten hemen sizleri kanalıma ücretsiz bir şekilde alırım. M E X C borsasında işlem yapıyoruz. Çünkü burası dünyanın en ucuz borsası arkadaşlar. on bin dolarlık bir işleme bile sadece iki dolar komisyon ödüyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.